İhale TV'ye hoş geldiniz. Ben Doktor Emrah Kesgin. Bilindiği üzere yapım işlerinde yapılan değişiklikler 1 Eylül 2025 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Bu kapsamdaki yeni uygulamalar hakkında ise 3 bölümden oluşan yapım işleri mevzuatında neler değişti konulu videolarımız çeşitli tarihlerde İhale TV'de yayınlanmıştır. Özellikle yeni birim fiyat uygulamasında köklü değişiklikler yapılmıştır. Bu videomuzda yeni birim fiyattaki son değişiklikleri uygulamalı olarak sizlere aktarmaya çalışacağız. Yapım İşleri Genel Şartnamesi'nin sözleşmede bulunmayan veya fiyatı belirli olmayan işlerin fiyatının tespiti başlıklı 22. maddesi tümüyle değiştirilmiştir. Buna ilişkin özet değişiklik tablosunu Yapım İşleri Mevzuatında Neler Değişti başlıklı ikinci videomuzda sizlerle paylaşmıştık. Bu doğrultuda yeni birim fiyat tespitinde birinci aşama analiz yapılmasıdır. Analize başlanılabilmesi için birim fiyat tespiti yapılacak olan iş kaleminin, iş grubunun tanımı, tarifi ve yapım şartlarından oluşan analiz girdilerinin idareler tarafından belirlenmesi şartı getirilmiştir. Analiz esaslarını oluşturan yapım şartları girdileri ise Kamu İhale Genel Tebliği'nin ekinde yer alan örnek analiz formatı da belirlenmiştir. Buna göre idareler işin tanımı ve tarifini belirledikten sonra yapım şartları olarak malzeme, işçilik, makine, ekipman, nakliye, inşaat yerindeki yükleme, boşaltma, yatay ve düşey taşımalar, zamlar gibi diğer girdileri ayrı ayrı bu formatta belirleyecektir. Analizlerin öncelik sıralamasında ve birincisi hariç içeriklerinde değişiklik yapılmamıştır. Birinci analizde ise yüklenicinin teklifi ekindeki analizler madde içeriğinden çıkarılmıştır. Sadece aşırı düşük teklif açıklaması kapsamında sunulan analizler dikkate alınacaktır. Yeni birim fiyat tespitinde ikinci aşama ise rayiçlerin belirlenmesidir. Rayiçlerde öncelik sıralaması olmadığı ve kaynakların verimli kullanılması ilkesi hakkında herhangi bir değişiklik yoktur. Ancak rayiçler fiyat farkı verilmesine ve verilmemesine göre iki ana bölüme ayrılmıştır. Buna göre fiyat farkı verilmesi öngörülen işlerde rayiçlerin tespitinde 5 kalem belirlenmiştir. Bu kalemlerde öncelikle yapılması gereken ihale tarihine güncelleme veya indirgenmedir. Burada tabloda da görüleceği üzere her bir kalemin ve rayiç türünün hesaplanması ve bu hesaplama sonucunda ihale tarihine güncellenmesi ve indirgenmesi aşamalarını net olarak görmekteyiz.
Fiyat farkı verilmesi öngörülmeyen işlerde rayiçlerin tespitine ilişkin görselde sunulan tabloda da dikkat edilirse 4 ana kalem rayiç olarak belirlenmiştir. Burada da esas alınan proje değişikliği onay tarihine güncelleme yapılmasıdır. Tabloda da dikkatle izleyeceğiniz üzere proje onay tarihine göre güncelleme adımları, hesaplaması ve açıklamaları tek tek yapılmıştır. Görselde sunulan tablolar şahsıma ait kamu ihaleleri yapım sözleşmelerinde mali ve parasal konular adlı kitabımdan alınmıştır. Kitap, kamu ihalelerine konu olan yapım işlerinde ödenek planlamasından teminat süreçlerine, vergi yükümlülüklerinden fiyat farkı hesaplamalarına, sigorta işlemlerinden yeni birim fiyat tespitine, iş artışı ve eksilişi ile kesin hesap düzenlemelerine kadar birçok mali ve parasal konuyu içermektedir. Kamu yapım sözleşmelerinin mali ve hukuki yönlerini uygulamaya dönük ve akademik bir bakış açısıyla ele alan tek eser niteliğindeki kitabımda örnek olaylar, emsal mahkeme kararları, Sayıştay düzenlemeleri ve çözüm önerileri yer almakta olup hem kamu idarecileri hem de özel sektör temsilcileri için işlevsel öneme sahiptir. Kamu İhaleleri Yapım Sözleşmelerinde Mali ve Parasal Konular adlı kitabım Kılıç Akademi Yayınları tarafından Ekim 2025 döneminde yayımlanmıştır. Siz değerli izleyicilerimizin görüş ve önerileri doğrultusunda sürekli geliştirmeyi amaç edindiğim bu eserimin faydalı olmasını umuyorum. Konuya kaldığımız yerden devam edersek, bir önceki tablolardaki güncelleme adımlarına yardımcı olmak maksadıyla hazırlanan rayiç ile TÜİK eşleştirme listeleri ve güncel aylık rayiç ve birim fiyat listeleri Yüksek Fen Kurulu tarafından internet sitesinde yayımlanmaktadır. Yeni birim fiyatın hesabında sözleşmede yeni birim fiyat analizleri için önceden belirlenmiş bir kar ve genel gider oranı varsa bu oran dikkate alınacaktır. Sözleşmede bu konuda bir oran belirlenmemiş ise %10 kar oranı sabit tutulacak ve genel gider için taraflarca %15 oranı aşılmayacak şekilde anlaşma sağlanacaktır. Diğer önemli bir değişiklik ise sözleşmede kar ve genel gider oranının önceden belirlenmiş olması durumunda yeni fiyat tespiti yapılırken 0,90 katsayısıyla çarpma kuralının uygulanmamasıdır. Bu kural sadece sözleşmesinde kar ve genel gider oranı önceden belirlenmemiş ve sonradan belirlenen işler için geçerli olacaktır. Bu duruma ilişkin örnek hesaplama tablomuz görselde sunulmaktadır.
Yeni birim fiyatın yüklenici ile birlikte proje değişikliği onay tarihine itibaren 30 gün içinde veya her halükarda yeni iş kaleminin imalatına başlanmadan önce tespit edilmesi esastır. Aksi halde imalatlara başlanılamaz. Uyuşmazlık halinde Yüksek Fen Kurulu'na başvuru usulünde ise değişiklik yoktur. Yapılan değişiklikler kapsamında yeni birim fiyat uygulanmasındaki esasları özetlemek gerekirse. Öncelikle birim fiyat tespiti yapılacak olan iş kaleminin, iş grubunun tanımı, tarifi ve yapım şartlarından oluşan analiz girdileri idare tarafından belirlenecektir. Yeni fiyatın tespitinde imalatın niteliğine göre kullanılacak analizler belirtilen sıralamaya göre kullanılmalı, öncelik sırasına uyulmalıdır. Analizlere uygulanacak rayiçler konusunda ise herhangi bir öncelik sırası yoktur. Rayiçler tespit edilirken kaynakların verimli kullanılması ilkesi ihmal edilmemelidir. Bunun için gerekli araştırmalar yapılmalıdır. Rayiçler fiyat farkı verilmesi veya verilmemesi durumuna göre güncellenmeli, indirgenmelidir. Yeni birim fiyatların fiilen yerinde yaptırılan imalatın teknik uygulama şartlarını karşılayan bir analizle oluşturulması gerekir. Yeni birim fiyatı konu işler üçüncü kişilere de yaptırılabilir. Yüklenici tarafından yapılması isteniyor ise yüklenici de %20 artış kapsamında yapmak zorundadır. Sözleşmede kar ve genel gider oranının önceden belirlenmiş olması durumunda yeni fiyat tespiti yapılırken 0,90 katsayısıyla çarpma kuralı uygulanmayacaktır. Bu kural sadece sözleşmesinde kar ve genel gider oranı önceden belirlenmemiş ve sonradan belirlenen işler için geçerlidir. Yeni fiyatın yüklenici ile birlikte belirtilen usullere göre proje değişikliği onay tarihine itibaren 30 gün içinde ve her halükarda yeni iş kaleminin imalatına başlanmadan önce tespit edilmesi esastır. Yeni birim fiyat tespiti yapılmadan imalata başlanılmaması gerekir. Yeni fiyat tespitinde taraflar uyuşamaz ise fiyat tutanağı idare tarafından onaylanmaksızın taraflarca anlaşmazlık tutanağı düzenlenir ve anlaşmazlık idare tarafından 10 gün içinde Yüksek Fen Kurulu'nca belirlenen usul ve esaslara uygun olarak anılan kurula intikal ettirilir. Yüksek Fen Kurulu kararına kadar geçici fiyat uygulanır ve yüklenici buna uymak zorundadır. Yüksek Fen Kurulu kararlarında saptandığı üzere ihale tenzilatı uygulanmadan yüklenici ile fiyat anlaşması yapılmalıdır. Yeni birim fiyatların tenzilata tabi tutulması mümkün değildir. Artan işlere uygulanan yeni birim fiyat esaslarının eksilen işler içinde uygulanması gerekir. Yeni birim fiyatın fiyat farkı hesaplanmasında kullanımında sözleşmede fiyat farkı verilmesi veya verilmemesine göre değişiklik gösteren hesaplama usulü belirlenmiştir. Bu videomuzda yapım işlerinde yapılan köklü değişiklikler kapsamında yeni birim fiyat konusunu inceledik. Yapılan değişiklikler ve uygulama esasları hakkında bilgi almak için Kılıç Hukuk ve Danışmanlık Ofisimiz ile iletişime geçmenizi umuyor. Yeni bölümde buluşmak üzere sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.